İsmail, ateş gibi yanıyor kız. Bir doktor çağırmak lazım.
Haklısın. Baksana. Gebedir de bir zarar dokunur.
Kızımızı sağ salim bulduk ya. İnşallah ateş de düşecek, iyileşecek.
İnşallah.
Allah sevdiği kuluna eşeğini önce kaybettirip sonra buldururmuş.
Kudret!
Yanlış anlamayın.
Ya nasıl anlayalım?
Bekir kayıp idi, polisler aldı getirdi. Ama hayat anası eliyle koymuş gibi buldu getirdi.
Abla, sen ne demek istiyorsun?
Kudret! Hele bir az çeneni kapa. Bak, cennete iftira ettin, kan kusturdun, ağzını bıçak açmadı. Sen hala konuşuyorsun ya. Sen nasıl bir kadınsın anlamadım gitti.
Denize düştükten sonra film koptu bende.
Ha, hiçbir şey hatırlamıyorsun şimdi yani ha?
Yok, hatırlamıyorum.
Hiç.
Hiç.
İyi. Yani Allah acil şifa versin kardeşim. Geçer inşallah.
İnşallah.
Abi, biz gidiyoruz.
Hadi iyi dersler.
Sen gelmeyecek misin?
Yok Levin, biz aynı eski günlerdeki gibi kendimiz gidip geleceğiz.
Peki.
Hadi.
Eski günlerdeki gibi. Nasıldı bu eski günler ya?
Ya nasıl olsun işte. Sen beni severdin, ben seni. Öyle güzel güzel geçinip giderdik işte.
Ha, hele. Bu araba ne peki?
Bu da nohut pilav. Bundan nohut pilav satardık.
Ha.
Ha, ama bunun tekerler patladı şimdi. İşe yaramaz hale geldi.
E yaparız.
İyisin değil mi?
Daha iyiyim. Sağ ol.
Size güzel haberlerim var. Haftaya taburcu ediyoruz sizi.
Bu mu güzel haber hemşire? Ya kök saldım burada yata yata.
Kaldırıp yürütelim seni.
Böyle kelepçeli falan. Olmaz şimdi, istemem.
Merak etme, kurtulacaksın o kelepçeden de.
Kelepçeden de kurtulursun, hapisten de. Vallahi sen hayatta kaldığına şükret.
Sayenizde iyi baktınız bana. Sağ olun.
Senin gibi yakışıklıya bakılmaz mı?
Doktoru çağırdım, geliyor.
Bu ateş beni korkutuyor İsmail.
Neredeyim ben?
Aha. Kendine geldi galiba, konuşuyor.
Evdesin kızım. Bak baban yanında, ben yanındayım.
He. Güzel kızım benim. Kara kuzum. Her şey iyi olacak. Merak etme. Doktor da çağırdım, geliyor.
Kızım iyi olacaksın. İyileşeceksin yavrum.